Merhaba arkadaşlar, İstanbul'dan selamlar. Ee, sizlere az sonra İstanbul'dan canlı bir performans sergileyeceğiz. Kendisi rap hayranı, İstanbul çocuğu Tokatlı Ercan. Evet, Ercan Bey.
Efendim?
Bizlere kısaca kendinizi tanıtır mısınız on saniye içerisinde? Evet.
Sorgulama çözümlü.
Oh, oh, really hard.
İsmim, ismim,
Yani work hard, try hard and
ismim imzamdır abicim. Şatafata gerek yok.
az sonra arkadaşın imzasını size üç dakikalık bir müzikle, bir video kliple kanıtlayacağız. Haydi bakalım.
Yo! Yo! Kopuyor!
M C Ercan featuring
Fit, Fit Adem! Tatlı Badem! Suga!
Hani kalacaktın hep benim yanımda? Hani düğünümüz bu sene sonunda? Kaldım tek tabanca ot gibi ortada. Artık gözüm uzaklarda, Hadi sen de gel, sen de katıl bana.
Bindim arabama. Yavaş yavaş az gaz çıktık yollara. Hazırım senle.
Arkada bırakmaya.
Gözler
yolda, hadi bin arabama.
Yavaş yavaş.
Kalacaktın hep benim yanımda. Hani düğünümüz bu sene sonunda. Kaldım tek tabanca ot gibi ortada. Artık gözüm uzaklarda, bindim arabama. Hadi sen de gel, sen de katıl bana. Yavaş yavaş az gaz çıktık yollara. Hazırım eskileri arkada bırakmaya. Gözler yolda, hadi bin arabama. Gel hadi takıl bana, bin arabama. Çıkalım yollara, uzak olsa da gel hadi bin arabama. Yolları sor bana. Gel hadi takıl bana, bin arabama. Çıkalım yollara, uzak olsa da gel hadi bin arabama. Yolları sor bana. Hani kalmayacaktı ilişkimiz yarı yolda. Hani kırmızı dur ama yeşilde durma. Hani istediklerim bana bulmaca. Kaldım soru işareti gibi direksiyonda. Hadi sen de gel, sen de katıl bana. Yavaş yavaş az gaz çıktık yollara. Hazırım eskileri
Gaza yapacağım amına koyayım. Gözler yolda, hadi bin arabama. Ye, beraber olalım bugün. Birlikte buluruz çözüm. Durma öyle yalnız üzgün. Neden dünyaya bu kadar küstün? Hep beraber olalım buraya. Hep beraber olalım yaşamaya. Gel artık yanımıza. İnsanlar. Gel hadi takıl bana, bin arabama. Çıkalım yollara. Uzak olsa da gel hadi takıl arabama. Yolları sor bana. Gel hadi takıl bana, bin arabama. Çıkalım yollara. Uzak olsa da gel hadi bin arabama. Yolları sor bana.
Amına koyayım ya.
M C Ercan!
Fit Adem, Samsun Badem, yo.
Gel benim hoş yanıma. Görüyorum bizi uzun yollarda.
İstanbul seni!
Sen de oldukça. Hadi hadi gel benim arabama.
Hadi gel.
Hadi hadi gel benim boş yanıma. Görüyorum bizi uzun yollarda. Bitmez olsun sen de oldukça. Gel hadi takıl bana bin arabama.
Çıkalım yollara.
Çıkalım yollara, uzak olsa da gel hadi bin arabama.
Baba.
Yolları sor bana.
Bir arabama!
Bana bin arabama.
Arabama.
Çıkalım yollara, uzak olsa da gel hadi bin arabama. Bin arabama.
Yok. Yok. Yolları sor bana.
Yo!
Yo.